Merhaba dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Dostlar otelimizdeyiz. Evrim ve ailesiyle beraber bugün burada yapacak çok işimiz var.
Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz. Bakın dostlar, şurada kamera. Bu da dönüyor, dönüyor, surat tanıma, yüz tanıma.
Çam fıstığının Denizciğim kilosu bazı marketlerde dört bin.
Ekrandan da görebileceğiniz gibi işte gece modu var, işte titreşim önleyici vesaire. Hareket algılama. Mesela hareket algılamayı şu anda açtım.
Sarmaşıkla çamaşır yıkanabiliyor.
<laughs> Seni unutmak mümkün mü kız?
Hani birileri geliyor, çöp atıyor.
Her geldiğimizde
Acaba kim atıyor merak ediyorum. Hep merak ediyordum ama artık.
ya biri. <laughs> Doğayı sev, yeşili koru, değil mi?
Erkek.
Babayı da öp. Yok, arkadaki ölçü ufaktı değil mi? Gördüğünüz üzere dostlar, sineklikleri yapıyoruz. Eksik sinekliklerin ölçüsünü almıştık. Ee, Evrimde gelirken alüminyumlarını almış. Evet. Bak hemen gel şöyle nasıl bir şey yapıyoruz. Tarif edeyim sana. Biz ölçülerini aldık. Şöyle aparatlar var. Bunları bakıyoruz.
Menteşeli açılıp kapanabilen değil değil mi?
Tabii menteşeyle açılıp kapanıyor.
Sağ menteşeli mi mi olacak?
E bak burada onlar da.
Ha tamam.
Bu parçalarını da almış öyle.
Çok güzel ya. Açılıp kapanabilmesi çok iyi.
Bak şöyle şunu da göstereyim. Bak şu içinde de şöyle bir kanal var.
Hı hı.
Bu kanalda da işte ağ ayırıp buraya fitil koyuyorsun. Fitil koyduğun zaman işte bu direkt sineklik oluyor. Biz de evdekilere yapalım ya. Bir de birer taneleri eksik ya.
Evet. Evet.
Hazır burada artık yapmış olduk.
Varken.
Bak şunlar menteşeler şimdi birazdan takılacak bak.
Bunu herhangi bir alüminyumcuda yaptırabiliyor muyuz?
Ya bu böyle üç metrelik, şöyle bak bu kesilmemiş hali.
Ha, satılıyor.
Profil olarak satılıyor. Bunu da yapıyorsun. Yani düşündüğümden kolaymış.
Bizim köyde satılıyor mudur?
Satılıyor satılıyor bu profiller her yerde satılıyor. Tüm nalburlarda var.
Ha tamam anladım.
Ama benim bildiğim Fransızca biliyorum ben.
Ben sana öğreteyim.
Türkçesini bilmiyorum. Türkçesini bilmiyorum.
Ben sana Türkçesini öğreteyim.
Ha, öğret bakalım.
Ding dang dong. Komşun geldi mi? Komşun geldi mi? Ding dang dong. Ding dang dong.
Aferin be. Çok güzel.
Ben de şöyle biliyorum. Frère le Jacques, frère le Jacques, dormez-vous, dormez-vous, sonnez le matijle, sonnez le matijle, din dan don.
Beğenmedim.
Beğenmedim, tamam böyle.
<laughs>
Burası Türkiye Cumhuriyeti toprakları. Bu nedenle bayrağımız daima dalgalanacak.
Evet, İbrahim amca direkt bir bayrak getirdi. Onu da buraya astı dostlar. Bayrağımız da dalgalanıyor. Badem ağacımızda. Yüz tanıma falan da olacak değil mi şimdi kamerada?
Olacak.
Dostlar gizli kameramız da takıldı hem buraya hem kamp alanına. Bu arada sinekliğimizi takıyor Evrim'de.
Ben yok.
Son ölçülere. Tam gaz çalışmalar devam ediyor. Dostlar şöyle kamera, bu hepimizin telefonundan e, bağlanabildiği bir kamera. Aynı zamanda hareket sensörü, işte ses sensörü vesaire var. Gördüğünüz gibi dönüyor. Gece görüşü, mece görüşü, işte yüz tanıması. Bunun kurulumu da tamamlanmış oldu.
Şu hat üstünden, yani şu su borusu biraz böyle bir karış falan alta gömülecek. İleriden su kaynağından lavabolara giden hat bu. Şimdi biz de boruyu içeri gömmeye çalışıyoruz.
Aksilikler olsa da Filiz ile Deniz çözer hızlıca. Hiçbir iş onları korkutmaz, yaparlar her işi bir arada.
Ay evet ya, çok iyi oldu.
Açtınız mı? Tamam bakalım gelecek mi? Buraya gelmedi daha.
Eren burası açık mı?
Evet, oradaki vana açık mı? Yok, açık şu an, açık.
Açık. Geliyor.
Buraya gelmedi daha. Evrim, mus- muslukların altında da şey var. Vana var. Evet. Buradan gelmedi henüz. Hah geldi. Tamam geldi sularımız. Buradan geliyor. Sifonlar da doluyor. Şöyle bir genel kontrol.
Rezervuarlar. Rezervuarlar dolu.
Tamam, burası da çalışıyor. Tamam.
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 Tamam tamam.
Basınç iyi İbrahim amca.
Oo, maşallah maşallah. Petrolü bulduk.
<laughs> Vallahi hanımlar da iyi kazdı dostlar boruları. Şimdi bunları kapata kapata gideceğiz. Böylelikle buradaki su da komple çözülmüş oldu. Burada da gizli kamerayı şöyle koyduk. Onu göstereceğim size. Yeri çok güzel oldu.
Ben dünyanın en Güzel prensesiyim.
<laughs> Evet öylesin. Bakın dostlar, şurada kamera. Bu da dönüyor, mönüyor, surat tanıma, yüz tanıma. Direkt kapı girişine çevrili ve kapının önünden hani köpek bile geçse direkt bize alarm veriyor. Kedi köpek bile geçse. Böylelikle buradaki güvenliği sağlamış oldu. Aynı zamanda döndüğü için tüm e, kamp alanını da görüyor. Zaten o kameralardan bir iki ya da üç tane daha takılacak. Şu an onların yerlerini belirliyoruz. Ama ana olarak e, ilk iki tane kameramızı takmış olduk. Evet, ne yapıyorsunuz Filiz Hanım?
Çam fıstığı ayıklıyoruz. Çam fıstığının Denizciğim kilosu bazı marketlerde dört bin. En uygunu iki bin dört yüz müydü Meltem?
Öyle bir rakam gördük.
Ya.
Çok pahalı değil mi ya?
Çok pahalı.
Ha, bu kadar da çok olan bir şey.
<laughs> Çok pahalı.
Belki biz ne bileyim dibindeyiz diye mi öyle geliyor bana? Hani dibindeyiz ya, burada çok var yani.
Evet, ya şimdi e- ekili olan <clears throat> çamların hepsi bence böyle fıstıklı da değil.
Yok tabii cinsi vardır da.
Bir de e, şehirde de zordur yani. Talep şimdi en çok şehirlerdeyse bilemiyorum yani.
Burada çok var ama dostlar, buradaki tüm ağaçlar bunlardan veriyor deli gibi.
Evet. Evet. Yani kampımıza gelirseniz belki siz de <laughs> çam fıstığı toplayabilirsiniz.
<laughs> Şöyle bakın içinden göstersene bir. Hani bilmeyenler için dostlar içinden şöyle şöyle çıkıyor.
Bak Meltem kırıyor, gördün mü?
Şunları aynen. Kırıklar da orada. Bakın şu aralarda var dostlar.
Benim bir dedem var biliyor musun?
Şöyle
Oyun annesi. Oyun.
çıkıyor.
Benim bir dedem var.
Hmm. Neymiş dedenin adı?
Engin ve Yunus.
Ha, aferin sana. Evet, bir de Yunus var. Bir de Yunus dedem var.
Evet. O da annenin babası.
Murat Deniz, uyumayacağım mı? Uyusan mı acaba biraz? Ha? Uyu biz hızlanalım. Ne dersin? Sıcak mı?
Hayır, kucak diyor canım.
Kucak.
<laughs>
Ben anlamamaya çalışıyorum. Evet, dostlar herkes fıstık ayıklıyor. Kilosu dört bin lira olunca.
Aman fıstığa hücum ettireceğim millete.
<laughs> Yok, kampa gelenler değil mi?
E tabii canım.
<laughs>
Dinlenmek için yapıyoruz ya. Başka bir meşgale.
Evet sevgili dostlar, biraz mola verdik. Ben mola vermişken şu kameraları size göstermek istiyorum. Şimdi bunu bir uygulamaya bağladık. O uygulama üstünden şöyle bir şey var. Şimdi burada uygulamayı görüyorsunuz. Kamp alanı ve motel, iki tane kameramız var. Kamp alanına giriyorum. Bakın kamp alanına girdiğim anda bu şekilde e, kamp alanını bana gösteriyor. Ve kamerayı sağa sola yapabiliyorum. Bakın çevirebiliyorum. Ben çevirdiğim zaman kamera e, fiziksel anlamda dönüyor ve sağa sola gidiyor. Şöyle göstereyim. Mesela şimdi çevireceğim. Bakın.
Şöyle tam kendimi çekiyorum. Ekrandan da görebileceğiniz gibi işte gece modu var, işte titreşim önleyici vesaire. Hareket algılama. Mesela hareket algılamayı şu anda açtım. Hemen benim telefonuma uyarı geldi. Telefonumdan da saatime geldi. Bakın burada diyor ki işte human body detected. İnsan algılandı. İşte hayvan olduğu zaman hayvan algılandı vesaire. Ya da buradan alarm verebiliyorum. Yani bizim için çok güzel oldu. Zaten ben günde iki ya da üç defa burayı kontrole geliyordum, bir etrafında dönüyordum ama şu anda telefondan e, otomatikman burada kim var? Birisi bir şey mi yapıyor? Ateş yakan mı var? Alkol alan mı var? Artık her istediğimizde e, buraya bakabileceğiz ve istediğimiz tarafına bakıyor olabileceğiz yani. Evet Filiz Hanım, sen ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyoruz? Zeli ablayla beraber, yani evin annesiyle beraber buraya sarmaşıklar ekiyoruz. Şöyle iki farklı cinste sarmaşık var. İstiyoruz ki yani buraya e, doğal bir şey olsun, e, kamuflaj olsun.
Komple sarılsın.
E, şimdi böyle ufak ufak iki farklı cinsle bir yuvaya ekiyoruz. E, elimizdeki fide bitene kadar devam edeceğiz.
Zaten şuraları ekmişsiniz, görüyorum.
Evet.
Baştan başlamışsınız. Zaten yol, yol tarafının olması en herhalde güzel şey.
Burada da var. Evet.
Neden sonra hayatı?
En olması gereken. Hem tozu engeller hem daha güzel gözükür. O gölgelik olmaktansa. Bu demek çok şey bir tür, direkt böyle ekince çıkıyorsa
Evet, baksana ben hani bu şekilde büyüyeceğini düşünmezdim açıkçası, tutunabileceğini. Ama şu an o kadar yoğun bir su var ki içinde.
bakalım nasıl,
Herhalde köklenmeye yetecek.
bakalım köklenecek mi?
Hep de aynı şekilde şey yapıyoruz. Eh, göreceğiz. <laughs>
Tabi bunları belli bir aralıklarla sulamamız lazım o zaman. Çünkü burası çok kumlu bir toprak olduğu için belli aralıklarla gelip sularız.
Evet, doğru. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Şu taraf, şu tarafta yani suyu pek hızlı çekmiyor.
Bir kere sulasanız yeter.
Neden?
Suya gerek yok mu?
Bunu işte üç dört gün sonra bir sulayın. Ondan sonra istemez herhalde.
Çok kumlu ya burası, hani belki.
Evet. Ama çok da hızlı çekmedi suyu aslında, biliyor musun?
Evet.
Çok tüketmiyor yani suyu.
Tamam canım, biz buradayız, sularız zaten, ne olacak? Güzel olsun da.
Tık.
<laughs> Dök diyor. Su olsun da Murat Deniz'e.
Bak tık. Tık.
Bak döktü.
Tık.
Bak döktüler annesi.
Bunu da çekelim.
Murat Deniz içine girme sakın. Öyle bir izlenim aldım senden.
Adı ne?
Hayır hayır.
Ay, çocuk. Ha.
Bak.
<laughs>
Hay Allah'ım ya.
Ses. Ses.
Su olsun da Murat Deniz'e.
Çocuğumuzun ha, su sevgisi sorgulanmasın yani.
Bak. Ses.
<laughs>
Ters değil, düz.
Bak.
Düz düz giy. E, oldu tabii.
Ki anneciğim.
Isladın, e oldu. Ne yapacağız?
Bak. E.
Kurulamamız gerek şimdi seni.
Acıyor. Bak.
Acıyor mu?
Bak.
E, terliğini giy ki acımasın.
Bak.
Hadi.
Bu ne?
Tamam.
İçindeki ne?
Şimdi neden sor?
<laughs> Acaba o temizlenmez, kuruyunca anca. Murat Deniz.
Neden bunlar kocaman olacak?
Bunların telleri böyle gez. Hoppa abi abi.
<laughs> Filiz Hanım ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorum Deniz Bey? Şurada şöyle dışarı fazla uzamışları budama yapıyorum. Hem burasını toparlamış olacağız hem de bunları götürüp kamp alanında cephedeki tellerin dibine bir doğal perde oluştursun diye ekmeye başladık. İlk önce aslında Evrim'in ailesi gelirken kendi bahçelerinden böyle duvar sarmaşıkları budamış oldukları parçalardan getirmişlerdi.
Aynısı mıydı?
Aslında iki çeşit getirmişlerdi.
Ya bundan da var mıydı?
Aha, bundan da var. Bir de böyle beyaz damarlı farklı bir sarmaşık daha vardı. Ondan da getirmişlerdi. Fakat o tam çevreyi dolandırmaya yetmedi. Yarıda kaldı. Bugün şimdi gideceğiz. Hem onların sulamasını yapacağız hem de kendi budadıklarımızı e, böyle temizleyip güzelce toprağa ekeceğiz.
Bu böyle tutacak mı?
İnşallah tutar. Bilmiyorum. Daha önce hiç yapmadım.
Biz hani direkt böyle koyuyoruz ama.
Bu arada budamayı da doğru yaptım mı ondan da çok emin değilim. Şu anda yapacağım şey yani yapraklardan biraz arındırıp şöyle biraz ucunu açıp toprağa dikmek olacak. Yani genelde duvar sarmaşıkları çok arsız oluyor.
Siz o ucunu yapmadınız ama değil mi bir öncekinde ekerken?
Yok, daha öncekinde yapmamıştık. Ya ben şöyle bir bu arada...
Araştırdım.
Evet, üç gün önce aslında biz ekmeye başladık dostlar. O videonun devamı gibi aslında şu anda devam ediyoruz videomuza. Bugün ektiklerinde uçlarda böyle biraz temizleme yapacağım. O süreçte çünkü böyle biraz internetten baktım. Genelde çok arsız bir bitki aslında. Tutar diye düşünüyorum fakat suya ihtiyaç var. Bugün hem gidip oradaki daha önce ektiklerimizi sulayacağız. Hem de bunların işte can suyunu verip ekeceğiz. Sonrasında da yine bunları da sulamaya gideceğiz tabii.
Rastgele kesiyorsun değil mi dışarı çıkanları?
Yani aslında şey, bilmiyorum doğru mu yapıyorum ama şurada mesela e, kök biraz daha kalınlaşmaya ve biraz daha ağaç gibi odunumtırak bir şeye geliyor.
Hı hı.
Yani oradan şu daha burası bu kısım daha körpe ya. Şurayı alıyorum.
Daha genç tarafları almaya çalışıyorsun.
Evet, yani şurayı hafif böyle soyacağım. Ondan sonra da ekeceğim, inşallah olur. Bilemiyorum, daha önce hiç ekmedim. Bizim de bahçenin etrafında bol miktarda duvar sarmaşığı var. Ee,
Aynı zamanda Filiz bunlarla çamaşır yıkıyor dostlar.
evet, yani şu yapraklarla yine bu aslında duvar sarmaşığı, işte e, kaya sarmaşığı diye de geçiyor bunlar bildiğim kadarıyla. Şurada bir tane yaprak göstereyim. Daha damarı net belli olanlardan. Yani aslında bu klasik duvar sarmaşığı olarak bildiğimiz her yerde çok rahat karşımıza çıkan bu sarmaşıkla çamaşır yıkanabiliyor.
Ne yapıyorsun?
Yani bundan yedi sekiz tanesini üst üste koyuyoruz. Sonra dilimliyoruz. Şöyle boyuna çizikler atıyoruz. Ondan sonra parçaladıktan sonra bir fileyle beraber çamaşır makinesinin çamaşırlarla beraber çamaşır gözüne koyuyoruz. Renkliler için ben kullanıyorum.
Peki işe yarıyor mu?
Yıkıyor normal.
Koku moku.
Koku olmuyor tabii. Yani herhangi bir... E, Ha, tabii tabii.
Yok, pis kokuyu geçiriyor mu?
Çamaşırda kalan herhangi bir koku olmuyor. Gayet güzel yıkıyor fakat e, deterjanlardan alışkın olduğumuz o işte çiçeksi bir takım e, kokular tabii bunda olmayacak. Eğer öyle bir koku istiyorsanız böyle e, belki şey olabilir.
Yumuşatıcı.
Lavanta yağı böyle birkaç damla yumuşatıcı gözüne konabilir. O zaman çamaşırlar aynı zamanda güzel de kokacaktır. Ya da işte hoşlandığınız başka bir esansiyel yağ da olabilir.
Bu arada dostlar hemen şöyle uygulamaya gireyim. Bir kamp alanına bakayım. Bu uygulama bizi çok rahat ettirdi burada. Bakın komple kamp alanını, girişini, çıkışını, nerede ne var vesaire görebiliyoruz. Yine arada tabii düzenli gidiyoruz oraya ama hani bu hem biraz daha güvenlik sağlamış oldu. Değil mi Filiz Hanım?
Bir de hem istediğin her an bakabiliyorsun. Gece gündüz fark etmiyor. O anlamda da tabii ki bir şey. Bir yandan da e, yarın öbür gün e, o alan devamlı izlenecek anlamına gelmiyor ama güvenlik açısından bir sorun olduğunda en azından göz atabileceğimiz bir kayıt olacak, bir şey olacak.
Hı.
Yani o anlamda da kesinlikle kalan kişiler için güven verecek bir şey.
Şeyde söylemiştim ama hatırlamıyorum, montajda olur olmaz. E, kamp alanına dört tane daha, yukarıya da iki tane daha kamera eklenecek.
Evet.
Yani bunlar da ilkti. Dediğimiz gibi bunlar insanları izlemek için değil, oranın güvenliğini sağlamak için.
Kesinlikle öyle.
Unutmayın.
Ya seni unutur muyuz ya Mia?
Beni unutmayın.
<laughs> Seni unutmak mümkün mü kız? Gidelim mi sarmaşıklar ekmeği otele?
Hayır. Evet.
Tamam. Kardeşin ne yaptı? Uyudu mu?
Sizi benziyor.
Çizgi film mi izliyor? Tamam, hep birlikte gidelim. Hem yürüyüş olur, olur mu?
Yürüyüş olmasını istiyorum.
Tamam. Birlikte gidiyoruz o zaman.
Tamam.
<laughs> Evet dostlar, ailecek otele doğru gidiyoruz. Daha doğrusu kamp alanına doğru gidiyoruz. Hoş, ikisi de yan yana değil mi?
Evet.
Değişen bir şey yok. Sarmaşıklar burada.
Koşun.
Koş koş koş. Dikkatli olun. Evet Filiz Hanım, önce kontrol mü edeceksiniz ne haldeler diye. Yeşil yeşil duruyorlar uzaktan.
Evet. Tabii şimdi çok fazla cansız olmaları normal çünkü şey su verilmesi lazım. Bak bir bu şu cinste ekilen işte.
Hı hı.
Beyaz yaprakla şöyle göster gözüküyor mu bilmiyorum ama. Ya şeyi de bilmiyorum bu arada. Hani belli şeyleri ekmek ya da budamak için belli dönemler olur.
Doğru zaman mı?
Mevsimsel anlamda şu anda yaptığımız işlem doğru mu? Onu da hiç bilmiyorum bu arada. Ya bilen can bağlarımız varsa da yazsınlar. Doğru bir teknik uyguluyor muyuz? Ee, ama yani bizim hayal ettiğimiz şey bu, e, ektiğimiz her yuvada iki tane fide var bu arada. Hayal ettiğimiz şey buraya yani e, bahara kadar, evet.
Sarılması. Şu tele şöyle sarılması dostlar.
Önümüzdeki yaza kadar sarmış olması bir, bir ölçüde.
O zaman önce bunları sulayıp sonra öbürlerini ekelim.
Evet. Yani buradan şimdi ileriye doğru ekmek ekmiştik. Fakat hala ciddi bir boşluk var. Getirdiğimiz fideler oraya tamamlayacaktır diye tahmin ediyorum ama tamamlamazsa da takviye yaparız yine.
Evet tabii, su ve Murat Deniz.
Hepsini böyle dibine güzelce bir su verirsen.
Anneciğim ya, ıslanma ne olur.
<laughs> Murat Deniz yedek kıyafet yok burada.
Zaten çok terlisin.
Su hastası ya.
Canım oğlum benim. Güzelim. Benim fıstık kızım nerede fıstık? Fındık fıstık lokum. Dur aşkım, dur anneciğim. Tamam, tamam.
Yok.
Bu arada tabii bunları ekerken e, yapraklarını ya da işte gövdede bir işte temizleme yapmamıştık. Bizim ekeceklerimizi de yapacağız bakalım. Hani farkı olacak mı onu da gözlemlemiş olacağız.
Hangisi tutacak?
Bu mevsimde olur mu onu da gözlemlemiş olacağız.
Ya da bunlar tutacak mı?
Ya bence mevsim doğruysa olur. Hani böyle bir bitki için hani toprakta da bence köklendirme yapılabilir. Yeter ki su olsun diye düşünüyorum ama tabii yanılıyor da.
Evet, düzgün sulansın. Ya yeşil yeşil duruyorlar hala. İnşallah tutarlar. Arsız daysa, yani o dedikleri kadar da arsız bir bitki ise tutması lazım.
Ya üç gün oldu bu arada bunlar ekileli. Bilmiyorum ya bu kadar sürede solar mıydı tamamen ama solmamışlar. Hani yapraklarda böyle bir sararma falan görmüyorum.
Şöyle bir çukur değil mi? Bu kadar yeterli.
Yeter.
Hı, basit olacak. Ne kadar da bir
Ama bir, bir tık daha sıkı olsun. Şu ikisinin arası çok, biraz açık oldu.
Kum ya kolay kazılıyor zaten.
Evet. Murat Deniz ama çok da çabuk doluyor geri içine.
Ben de babamla gibi bir iş yapmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Olmuyor mu? Bir babayı birazcık daha gözlemleyelim bakalım nasıl yapıyor. <laughs> Murat Deniz gel hadi.
Kazıyor ve içini su döküyor.
Hadi gel babaya bir kolay gelsin.
Kolay gelsin. Kolay.
Teşekkür ederim.
Kolay.
O da kolay.
Kolay.
Murat Deniz de diyor ki kolay.
Biz fazla fazla getirmişiz.
Evet. Ama yani normalde benim şey istediğim şey ne biliyor musun? Hani kendi kafamda bilmiyorum tabii bunu Evrim Beylerle de konuşmak lazım. Bu cepheyi zaten komple kapatalım çünkü burası, burası direkt yol.
Hı hı.
Ama şöyle yanları da. Şu tam karşıyı kapatmak istemiyorum çünkü deniz gözüküyor.
Deniz manzarası değil mi?
Hani denizi, yani o manzarayı kesmek istemiyorum.
Hı.
Gemiler, deniz manzarasını.
O zaman artanı şurada kapının önüne ekelim.
Kapının sağına soluna, kapı girişinin sağına soluna ekelim.
Tamam. Tamam.
Ne bileyim şu taraftan hani
Çünkü bura buraya ama şimdi ne bileyim şimdi az gözüktü çıkartınca.
çift çift ekiyoruz ama yine çok var burada.
Tamam hadi bakalım.
Bence yani oraya yetmese de hiç bilmiyorum.
Şimdi nasıl bir şey yapacaksın peki? Bir göster, ben de kazmaya devam edeyim.
Ama şöyle şuradaki yapraklarını, şöyle bir karış kadar yapraklarını temizlemeyi düşünüyorum ki e, zaten altta kalacak yaprakları beslemeye çalışmasın.
Biraz yaprak alacağım.
Yani su harcamasın daha fazla. Şöyle biraz şuralarını açmaya çalışacağım.
Evet, rahat kök yapsın diye değil mi?
Evet. Şöyle bir miktar alacağım.
Şimdi şunu burada da görmüş oluruz bakalım sonunda. Buraya kadarki olanlar az tutar bizden, bizim yaptıklarımız çok tutarsa demek ki böyle bir işlem yapılması gerekiyor diyebiliriz.
Bir fark olacak mı? Evet.
Bu da onu gösterecek.
Yani şöyle söyleyeyim sana, öyle de köklenmez ya da köklenir diyemem ama böyle daha kolay köklendiğini biliyorum. Ama mevsimsel olarak doğru bir mevsimde miyiz? Ya da bir de
Murat Deniz, bırak kabloyu. Bu arada dostlar elektrik yok içeride. O yüzden hani rahatım, niye çocuğa tutmadın demeyin. Kabloyla oynuyordu da arkadan, dikkatimi dağıttı. Boş bir kablo o. Herhalde vaktinde ışık takılmış ama şu an çalışmıyor.
böyle böyle hazırlayacağım işte Denizciğim. Bak şu direkt şey biliyor musun, kök aslında. Yani bu şekilde kökleniyor aslında benim bildiğim kadarıyla sarmaşıklar.
Nasıl?
Bak şuradan bulursam göstereyim. Bak şu tutunan şeyler var ya, bunlar aslında kök.
Ha. Evet.
Yani burası toprağın altına geldiğinde köklenmesi daha kolay olacak diye tahmin ediyorum.
Kolay.
Bunu ayrıca ekebiliriz mesela.
Filiz ile Deniz, Filiz, Deniz, Filiz ile Deniz, Filiz ile Deniz.
Evet, burası bitti Filiz Hanım.
Hı.
Komple bu şeridi bitirdik.
Bayağı da var hala.
Var, evet.
Temizlemeye devam ediyorum. Şurası temizlendi.
Kapının önüne mi ekelim onları da?
İşte kapı girişini sağına soluna ekersek giriş de hani şey gözükmüş olur. Sonra bence daha zor şurayı da yapalım. Tuvaletin arkasına.
Arkasına en son, tuvaletin arkasına şimdi bir şeyler daha yapılacak oraya. O yüzden orayı yapmıyorum.
Evet evet. Yani oraya en sona bırakalım. Ama şimdilik <laughs>
Hayatım öyle yapma. Bitkide öyle yapma.
Evet. Abla kardeş kavgası.
Hayır yapma.
Niye, niye Mia'cığım, ne yapıyor?
Bitkileri ekmiyor.
Murat Deniz ablandan öğren bak.
Bitkileri kopartıyor.
Kopartma, kopartma. I-ı, no, kopartma. Tamam mı? Cici. Sev onları, öp hatta. Ah. Ah. <laughs> Doğayı sev, yeşili koru, değil mi?
Erkek.
Babayı da öp. Ha Mia? <laughs> Canlarım benim.
Öptüm.
Öptün, aferin sana.
Yani buranın eski halinden eser yok aslında. Ya aşırı derece çöp olan bir yerde ve böyle torbalarca çöp topladık. Şu an temizlendi diyoruz. Tekrar hani birileri geliyor, çöp atıyor.
Her geldiğimizde
Acaba kim atıyor merak ediyorum. Hep merak ediyordum ama artık oradan bakabileceğim.
ya biri göreceğiz dostlar.
<laughs>
Şuradan anlayabileceğiz. Niyeyse birileri düzenli çöp atmaya bayılıyor.
Evet.
Yani bira kutusu, soda kutusu, ne bileyim kırılıyor.
Evet. Ya bir de cam şişe falan şöyle bir yerde atmak gerçekten.
Tehlikeli.
İnsan korkuyor ya. Yani ateş yakmaya korkmayan gerçeğini.
Ona niye korksun? Evet dostlar, bir günün daha sonuna gelirken yine aslında bayağı iş hallolmuş oldu burada. Hallolmuş. Hallolmuş.
Halledilmiş.
Halledilmişle hallolmuşun kardeşi o.
<laughs> Hallolmuş oldu.
Hallodulmuş.
Haydi.
Yeni bir kelime. Nasıl Mia sence?
Güzel.
Hallodulmuş güzel mi?
Çok eğlenceli.
Yazalım mı bunu sözde? Sönmezoğlu sözlük.
Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli.
İşte kapının etraflarını da ektik. Filiz'in dediği gibi. Dostlar, şimdilik aslında yarısı bitti. Yani şurası da ekilebilir ya da ekilemez.
Evet.
Ona en son artık karar veririz hep birlikte.
Ay, evet.
Hangisi daha mantıklı olacaksa.
Evet, ben oyumu buranın e, kapatılmamasından yana kullanacağım.
Ya şey, sadece bir araç falan geçtiği zaman toz olur mu? Hani manzara vesaire, bir ona bakarız. Olmadı o yolu bir şekilde biz Eren abiyle, muhtarla konuşup e, hani daha böyle beton ya da asfalt tarzı bir şey yapabilirsek o da güzel olur.
Ha, toprak yolu olduğu için öyle diyorsun değil mi?
Toprak yolu olduğu için ha, aynen öyle olabilir.
Doğru.
O zaman dostlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız vallahi çok seviniriz.
Dostlar, kanalımıza abone olun. Çok seviniriz. Vallahi çok seviniriz.
Şimdiden güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim dostlar.
Güzel yorumlarınız için teşekkür ederim.
Diğer videolarımıza görüşene kadar hoşça kalın.
Bye bye.
Murat Deniz. Bay bay, görüşürüz. Görüş.